Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Umarım eğleneceksinizdir. Çünkü çift oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ama sen unutur ben giderim.
Evet dostlar. Frank'e saldırıyor benim kardeşim. Cordelo.
Hı. O bana saldıramaz. Çünkü beni görünce kaçma kararı. Gel Frankçik. Impossible brother. Al Hacı Bekir lokumu. İsimli gücümü görünce insanlar benden korkma kararı. Oğlum ben kendi var ama. Bir aksesuar basmayı unuttum. Her neyse sorun değil.
Bir tur daha oynuyoruz.
Yupip.
Hiç de bile kısa olmayacak. 2-3 dakikalı olacak.
O yandaki ne? Şu. <laughs> Where you come from? Where you come? Where you come from? Karaca.
Dak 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 dak.
Şarkı zamanı bitti. Yüzleşme vakti. Kit. Haritadaki en gıcık karakter Kit.
Kit çok.
Gel buraya. TikTok gücü. Yok hayır. No. Git kendi için çalış anca sen. O. Öleceğim bak, yardım et. Gel gel gel, korkmuyorum senden. Hop. Wow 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 hey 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 hey. Hı. Gel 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 gel.
Şu an sesi duyulmuyor. Aç. Şu anda hiç hala duyulmuyor. Hadi zaman.
Burun çok güzel.
Bir iki tane daha aç. Bir. Bir. Tamam.
İşte buna proluk denir.
Oo, Kit Mortis öldürmüş.
Hop. Yani bundan sonra ateşleyemeyeceksin. Çünkü biz varız. Eyvah. Sürekli videosu çekilen Chester.
Chester yerine kesinlikle Lou'yu tercih edin.
Şimdi de bir turda ben de oynayayım.
Chester yerine Lou'yu tercih edin.
Şimdi de ben de sıra.
Birazcık da Lou'yu yapın. Lou'ları sevin. Öldürmeyin Lou'ları.
Bir turda arkadaşlar kimle oynasam?
Bakmayalım biz. Sesinden tanıyacak mısınız?
Bakalım. Şu an fullleyeyim sesi. Kim olsa
Seç de ismini söyleme.
buldum.
Take a deep breath.
Kim olabilir arkadaşlar? Size 5.
Seç ve oyuna gir.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Seç. Oyna. Oyna bas. Hangi karakter olduğunu girince anlasın.
Şimdi göster.
Cevaplarınızı yorumlarda bekleriz.
Görürsünüz şimdi kim olduğunu.
I am a drama.
Tabii ki de
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Angelo.
Undeniable.
Mortisçiler. Arkadaş grubundaki Mortisçiler. Abi koydu onlar.
Aga be. Uy!
Headshot.
Some drama, please. You're flirting with danger, darling.
Evet dostlarımız.
My excellence is undeniable.
My sister undeniable. Ben buradan kaçabilirim dostlarımız. Çünkü benim özel gücüm.
I can't even.
Hoba!
Toxic to
Piper sinirlendi, Piper abla. Spike ölmüş. Kim tarafından? Piper de Dynamike tarafından ölmüş.
Piper ablamız da ölmüş. Dyna abimiz.
Boş ver. Şaban geliyor. Al sana Hacı Bekir lokumu yapacak.
Hayır.
Orada oyalanmayı bırakma.
Stu varmış. Evet, kaçtık.
Mango, mango.
Mango, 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 mango. Şimdi Stu'la dalga geçiyorum ve Dyna. Dyna'mız da buradaymış.
Abi hani sen internet işaret ve dislike'ın vardı ya senin. Onları ben değiştirdim. Ne koydum yerlerine söyleyeyim mi? Beğeni koydum, like. Bir de şeyi koydum. Neydi onun adı?
Evet, buradan kaçamayız.
Evet. MZ aksesuar baskı.
Evet arkadaşlar.
Hesaplaşma.
Yeah, kazandık. Ve dostlarımız bye bye.
Bitti mi?